Bakın üç tane saksıyı değiştirdim ve can sularını verdim. Ee, sukulent yetiştiren arkadaşlar bilir, biz can suyu vermeye pek alışkın değiliz. Yani sukulentlerimizin, kaktüslerimizin işte topraklarını değiştirdiğimizde vesaire e, bir üç gün bekleriz o kökte eğer bir yara varsa vesaire. Ee, yani oradan suyu alıp, nemi alıp mikrop kapmasın, mantar vesaire olup ölmesin diye. O yüzden bu can suyu işi bana biraz garip geliyor ama verdim can sularını. Şimdi de e, dördüncü olan bitkimin saksısını değiştireceğim. Toprak karışımını dolduruyorum. Yani sanki ilk defa bir çiçek dikiyormuşum gibi hissediyorum kendimi şu anda. Bu da tamamen şu an elimdeki bitkilerin sukulent olmamasından kaynaklanıyor. Çok gerginim. Ee, başarılı olmak istiyorum salon bitkilerinde de. Sukulentlere çok alıştım. Yani dediğim gibi işte sanki her bitki sukulent gibiymiş gibi geliyor bana. Kafasını keserek, yaprağını kopartarak olacakmış, çoğalacakmış gibi geliyor artık. Ama bunu biraz üzerimden atmak da istiyorum aslında. Ee, çünkü yani ben bitkileri çok seviyorum. Evimde yukkam da var. Kocaman bir tane. Yani balkonum evet sukulent ve kaktüs dolu ama dediğim gibi sadece bu kadarla olmasın bu iş. Birazcık salon bitkilerini de öğreneyim. Onların bakımlarını, topraklarını, su ihtiyaçlarını. Sukulentleri biliyorsunuz, onlarla ilgili de video hazırlayacağım inşallah. Birazcık onlardan bahsedelim. Bu toprak karışımı sukulente uygun gözüküyor aslında ama torf var içinde. Ee, torf uygun olmuyor arkadaşlar sukulentler için. Çünkü sukulentler e, suyu, evet su sever sukulent, su sevmez diye bir şey yok. Bol suyu sever fakat saksısında suyu tutmayı sevmez. Saksısında su kalsın istemez. Toprağının nemli olmasını istemez. Toprağının e, drenajlı ve geçirgen olmasını ister. Bu bitkilerde nasıl bilemiyorum. Aslında araştırdım. Bunlar da su seven bitkiler. Ee, özellikle Hypoestes nemli ortamları seviyor. Yaz aylarında her gün sulamak gerekiyormuş saksısını. Deneyeceğim. Yani ben onu alalı hmm, Mayıs ayında almıştım. İşte yani bir buçuk iki aya yakındır bakıyorum. Sadece torfta baktım. Şu an yeni bir toprak karışımını aldım onları. Bunun da biraz tedirginliğini yaşıyorum ama Deneye yanıla öğreneceğiz. Telgraf çiçeklerine çok e, yabancı değilim. Çünkü sukulent sever arkadaşlar da e, telgraf çiçekleri oluyor. Çok yabancı değilim o yüzden. Babam e, yetiştiriyordu. Bana o verdi bunları. O çok güzel bakıyor gerçekten. Umarım ben de güzel bir şekilde bakabilirim. Buna torf çok iyi gelmemiş sanıyorum. Toparlanacağını umut ediyorum. Eğer yanlış bir şey yaptıysam yorumlarda e, bana yazmanızı isterim gerçekten. Yani ben e, çok bilgiliyim, ben çok iyiyim demiyorum. Sadece kendi, e, kendi yaptığım işleri anlatıyorum, gösteriyorum. Başarılı olduğum konu dediğim gibi sukulentler. E, onlarda da böyle çok büyük iddialarım yok. Daha iyi yetiştiren, daha iyi, daha iddialı olanlar inş, e, illaki vardır. Ben dediğim gibi kendi denediğim şeyleri gösteriyorum burada. Göstermek istiyorum. Yani bu benim hobim. Ee, Instagram'da Her Yer Sukulent isminde bir sayfam var. Takip ederseniz, kanal-, kanalıma abone olursanız, yorumlar bırakır, kendi tavsiyelerinizi söyler, sorular sorarsanız sevinirim, mutlu olurum, cevaplamaya çalışırım. Instagram'dan arkadaşlar sorar genelde sukulentlerle ilgili sorular. Böyle bu şekilde gelişimlerini hep birlikte göreceğiz. Bir sonraki videom sukulentlerle ilgili olacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum.